Zamanın birisinde bir tane kadın varmış. Kadın hamile kalmış ve hamile kaldıktan sonra canı çok marul bahçeden marulları görmüş ve canı çok marul istemiş. Bahçedeki çiçeklere bakarken kocası artık e, endişeye kapılmış ve karısına marulları çalmasını gerektiğini düşünmüş. Gitmiş duvardan marulları çalmış, çalmış. Bir gece çalmış, ikinci gece o e, bahçe bir cadıya aitmiş. Cadı pusu kurmuş oraya ve adam marulları çalarken cadı onu yakalamış. Bir şartla veririm demiş marulları. Eğer çocuğunuz, doğacak çocuğunuzu bana verirseniz. Sonrasında sonrasında çocukları doğar doğmaz kötü kalpli cadı çocuklarını almış. Onu bir e, ormanın içinde kuleye hapsetmiş. Ve Rapunzel koymuş adını. Çünkü marulların adı Rapunzel'miş. Rapunzel'le kulede oynuyormuş. Her akşam kötü kalpli cadı ona yemek getiriyormuş. Çünkü bu kulenin merdiveni yokmuş.
Ödüm patladı.
Rapunzel, Rapunzel, uzat altın saçlarını da yanına geleyim.
Rapunzel'e böyle diyerek Rapunzel'in altın sarısı saçlarına tırmanarak kuleye çıkıp Rapunzel'i dünyadaki tüm kötülüklerden korumaya çalışıyormuş.
Ah güzel Rapunzel, al sana güzel sepetinden yemekler getirdim. Ye, ye bakalım. Ye güzel Rapunzel. <laughs> Aa, hadi bugünlük bu kadar yeter. Sakın yabancılarla konuşma güzel Rapunzel. Hoşça kal.
Rapunzel her gün yemeklerini yiyip daha sağlıklı büyüyüp saçları da altın sarısı saçları da her gün daha fazla uzuyormuş. Bir gün ormanda dolaşırken yakışıklı bir prens varmış. Yakışıklı prens atıyla ormanda dolaşıyormuş ve bir ses duymuş. Rapunzel'in sesini duymuş.
La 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 la.
Ah, bu güzel ses de kimin sesi?
La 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 la.
Çok güzel bir ses geliyor. Allah Allah. Takip edeyim. Ve Rapunzel'i görmüş. Altın sarısı uzun saçlarını görerek onun sesine de kendisine de aşık olmuş.
Kes. Anne. Anne bak, prens sesini değiştiriyor anne ya da annesi gibi. Sesini değiştiriyor.
Sonrasında sesini duymuş ve aşık olmuş Rapunzel'e.
La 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 la.
Ve kulenin üstüne çıkıp Rapunzel'e ulaşmanın yolunu aramış ama kulenin herhangi bir merdiveni yokmuş. Çok merak etmiş ve saklanmış. Acaba bu kız ne yer ne içer? Ondan sonra onları izlemeye başlamış.
Orada birisi mi konuşuyor ya?
Uzaktan uzaktan saklanıp onları izlemiş.
Rapunzel güzel kızım, uzat altın saçlarını da yanına geleyim. Ah, ay, ay. Rapunzel'im gel sana yemiş getirdim, karnını doyur. Ah. <laughs> Hadi bu kadar yeterli. Sakın yabancılarla konuşma güzel prensesim. Hoşça kal.
Kötü kalpli cadının nasıl kaçtığını ve Rapunzel'e nasıl ulaştığını gördükten sonra Rapunzel'in yanına gitmiş. Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını da yanına geleyim. Ve kuleyi tırmanarak Rapunzel'in yanına çıkmış. Sonra
Ama sen annem değilsin.
ben yakışıklı prensim. Rapunzel çok tatlısın. Çok güzelsin. Altın sarısı saçların var. Ben bundan sonra hep senin yanına gelmek istiyorum.
Anne, masal nasıl ya?
Evet, Rapunzel'le Prens birbirlerini ilk görüşte aşık olur. Çok beğenirler.
Ee,
Ve bundan sonra görüşmek istediklerini, birbirlerini görüşmeden duramayacaklarını
ben seni görmeden duramam bu saatten sonra.
söylerler.
Ama sen diyeceksin ki benim annem çok kızar, kötü kalpli cadı diyecek.
Ve bunun üzerine kötü kalpli cadı onları görür.
Ama benim, ama benim annem.
Aman Allah'ım Rapunzel! Ne yapıyorsun burada? Bu yabancı da kim? <laughs> Çabuk yıkıl karşımdan, çabuk!
Ve kuleden aşağı yakışıklı prens düşer.
Çabuk!
Ah!
Seni gidi kötü kalpli kız! Sana yabancılarla konuşma demiştim. Getir bakayım o saçlarını buraya. Ah! Kırt kırt kırt. Kırt. Ah! O saçlarını atayım da sen gör. Ah! Ah!
Yakışıklı prensin kuleden aşağı düştükten sonra gözlerine çimler ve dikenler batar ve kör olur. Göremiyorum, göremiyorum. Ve bu şekilde ormanın içinde bir çare bir şekilde, kör bir şekilde dolanır. Sadece bitki kökleri yer.
Anne, ben ne zaman çöle göndereceksin?
Ve yıllardır Rapunzel'i arar. Rapunzel, sensiz yaşayamam artık. Allah'tan gözlerim kapandı da seni göremiyorum. Yoksa hasretinden gerçekten ölürdüm.
Dur ben de merdiven yapayım.
Çabuk buraya gel Rapunzel. Artık defolup gidiyorsun bu kuleden. Defol!
Rapunzel bir çöle gider ve çölde şarkı söylemeye başlar.
Oha anne, o tokayı nasıl attın?
Hadi şarkı söyle, şarkı söyle.
Anne tokanı bile kırmışsın.
Hadi şarkı söylesene.
La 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 la.
Ya anne kapat.
Hadi şarkı söyle.
La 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 la.
Ama sen tiyatro istiyordun hadi.
Güz-
Buraları keseriz.
Bu nasıl diyor?
Güzel Rapunzel şarkısını söyler ve prensle karşılaşırlar.
La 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 la.
Birbirlerini görürler.
Uzaklardan bir ses geliyor. Bu Rapunzel olmalı. Rapunzel, seni gördüğüme çok mutlu oldum. Ama gözlerim görmüyor. Neredesin?
Yanına.
Ve Rapunzel prensi görünce ağlamaya başlar mutluluktan.
Ve Rapunzel ağlamaya başlar.
Gözünden düşen iki damla gözyaşı prensin gözlerine akar akar ve prensin görmeyen gözleri görmeye başlar.
Artık görüyorum.
Aa! Birbirlerinden sonsuza kadar ayrılmaz ve prensin ülkesinde mutlu yaşarlar.
Seni çok seviyorum. Hadi ülkeme gidelim. Orada evlenebiliriz Rapunzel.
Yaşasın, sonunda sevenler kazanır.
Ellerini bana ver.
Evet arkadaşlar, bugünkü masalımız böyleydi. Hoşça kalın. Bir
Bye
Hoşçakalın.
dahaki masalda görüşmek üzere.
bye.
Biz Özkanlar takımı size iyi günler dileriz.
Bye bye.
Güle güle.
Bizi likelamayı ve yorum yapmayı, üye olmayı sakın unutmayın.
Ayrıca abone olmayı unutmayın.
Like, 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 like.